Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Gizem Hoca. Canlıların temel bileşenlerinden proteinlerle devam edeceğiz. Öncelikle yine kurduğu bağı konuşalım. Peptit bağı kurar ve yapı taşı olarak da amino asitleri göreceğiz. Ne yapar arkadaşlar? Protein bizim için nedir? N tane amino asit, işte 500, 600 kaç tane amino asiti bir araya gelir ve bunu yaparken de ne açığa çıkar? Girdiği, işte burada n tane bir araya giriyor ve ne kadar amino asit bir araya girdiyse onun bir eksiği kadar. Çünkü o kadar peptit bağı kuracak. Kurduğu bağ sayısı kadar da su açığa çıkacak. Çünkü bu da bir dehidrasyon tepkimesidir. Peki bu bağlar kururken nasıl olacak? Arkadaşlar birinci amino asit ikinci amino asite peptit bağlarıyla, peptit ikincisi üçüncüye, üçüncüsü dördüncüye peptit bağlarıyla bağlanacak ve bizim polipeptit dediğimiz polipeptit zincirimiz oluşacak. İki tane amino asitin bir araya gelmesiyle oluşan yapıya biz dipeptit, üç tane amino asitin bir araya gelmesiyle oluşana da tripeptit diyoruz. Öyle tetrapeptit vesaire diye gidiyor. Poli çok demek olduğu için de polipeptit de çoklu peptit görüntüsü olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi biz bunu böyle düz zincir haline getirdik. İyi hoş güzel de protein dediğiniz şey 3 boyutlu katlanmalar yapan bir şeydir. Dolayısıyla bunların hani düz polipeptit zincir halinde olması bizim için proteine işlevsellik, yani iş yapıcılık kazandırmıyor. Ne yapacağız o zaman? Zayıf hidrojen bağlarıyla diyelim ki birinci üçüncüye, ikinci beşinciye, işte beşinci dördüncüye, dördüncü ikinciye, sonra işte birinci üçüncüye böyle bağlanacak şekilde üç boyutlu hale getireceğiz ve aralarında zayıf hidrojen bağı, en ufak bir şeyde kopabilecek zayıf hidrojen bağı kurmuş olacağız. Arkadaşlar bu zayıf hidrojen bağları birazdan bahsedeceğiz. Duruma göre kopabilir ama bunların kopması bu amino asitlerin birbirinden ayrıldığı anlamına gelmiyor. Bu aradaki peptit bağlarının kopabilmesi için özel enzimler gerekecek. Onu da AYT konusunda sindirim ünitesinde bahsediyor olacağız. Şimdi denatürasyon dediğimiz bir kavram var. Denatürasyon. Bir kere bir şeyin sonuna asyon eki geliyorsa fiilden isim yapma ekidir. Aynı bizdeki mekmak gibi siyon eki. Fiilden isim yapma ekidir. Onları genelde atabilirsin. Denatüre kelimesi natür doğal demek. De genelde tersi, bu işten çıkış anlamına gelir. Denatürasyon doğalın bozulması. Bunun doğalı ne? 3 boyutlu yapıda olması. Demek ki biz bu 3 boyutlu yapıyı bozuyorsak denatürasyon işlemi yapmış oluyoruz. O zaman okuyalım konumuzu.
Yüksek sıcaklık, değişken pH gibi durumlarda zayıf hidrojen bağları kopar. Ama hangi bağ değil? Peptit değil. Zayıf hidrojen bağları kopar. Ama peptit bağları korunur ve proteinlerin 3 boyutlu yapısı bozulur. Düz zincir haline, polipeptit zinciri haline gelir. Genellikle bu olay geri dönüşümsüzdür. Bunu da zaten burada anlatırken bırakırlar ama bazı kitaplarda bahsettiği için biz de gerçek bilginin peşinde olduğumuz için bu yüzden anlatalım. Bazı proteinler bu durum ortadan kalkınca, bu işte yüksek pH, değişken pH, yüksek sıcaklık gibi ya da basınç gibi durumlar ortadan kalktığında tekrardan zayıf hidrojen bağlarını kurmak suretiyle tekrardan 3 boyutlu yapısını koruyabilir. Buna da renatürasyon, tekrardan doğallaşma, repeat'ten geliyor R, renatürasyon dediğimiz tekrardan 3 boyutlu yapıyı kazanması ismini veriyoruz. Şimdi biz proteinler dedik, amino asitlerden oluşuyor. Bu amino asitlerin tanımını bir yapalım. Nedir bu amino asit? Bunlar arkadaşlar 20 çeşittir. 12 tanesi normal bildiğimiz bizim işte glikozdan dönüştürerek üretebildiğimiz, 8 tanesi de esansiyel yani temel amino asitlerdir. Az önce işte eğer izlediyseniz göreceksiniz ki temel amino asit ya da esansiyel kelimesini gördüğünüz zaman lipidler konusunda söylemiştik. Ne anlama geliyordu? Burada arkadaşlar esansiyel dediğimiz zaman bizim üretemediğimiz, dışarıdan hazır almak zorunda olduğumuz şeylere esansiyel ya da temel diyoruz. O zaman bu amino asitlerin 12 tanesini üretebiliyoruz, 8 tanesini üretemiyoruz. Şimdi ben burada bir soru sormak istiyorum. Yani bunu bir düşünün, videoyu durdurun, üzerinde bir düşünün. Ondan sonra videoya devam edip cevabı öğrenirsiniz. Şimdi normalde biz inorganikten, yani insanlar oldukları için, heterotrof oldukları için kendi besini kendi üretemiyorlar. İnorganikten organik besin üretme yetkileri yok. Ve 12 tane amino asiti nasıl üretebilirler o zaman? Yani bu 12 tane amino asit de sonuçta amino asit de küçük bir organik bileşik, monomer. Bunu nasıl üretmiş olabilir? İşte arkadaşlar bunu nasıl üretmiş olabilir biliyor musunuz? Diğer bileşenlerden dönüştürerek. Bizim bitkimiz bize fotosentez yaptığında PGAL dediğimiz, ki bunu AYT'de hani görürsünüz. PGAL dediğimiz bir organik besin üretiyor. İşte heterotrof canlılar inorganikten, yani karbondioksit ve su gibi inorganik bileşiklerden bu PGAL'yi üretemedikleri için kendileri ototrof değil heterotroftur. Ama bu PGAL olduktan sonraki her besinin temelidir. Glikoz, yağ asidi, gliserol, bunların hepsi bununla başlar. Bu varsa bunları birbirine dönüştürerek arkadaşlar ne yapabilir? Üretebilirler. Ama bu 8 çeşidini üretemiyoruz hiçbir şekilde, dışarıdan hazır almak zorundayız. Ama ben glikozu, yağ asidini, gliserolü bu 12 çeşidini birbirine dönüştürmek suretiyle üretebiliyorum. Bunu da unutmayınız. Peki amino asit, amino asit dedik. Peki nedir bu amino asit? Şöyle bir baktığınız zaman arkadaşlar Şuraya bir baktığınız zaman amino asit bizim için şöyle bir yapı. Ortada bir karbon iskeleti var. Şurası amino grubu, şurası hidrojen grubu. Bunu da yazalım. Hidrojen grubu. Burası ise karboksil grup. Şöyle karboksil grup diyebiliriz. Peki 20 çeşit amino asit vardır. Aslında 22 çeşit de denir. Son yapılan çalışmalara göre bakterilerin üretmiş olduğu iki tane de yeni çeşit literatüre eklendi. Şimdi arkadaşlar bir de burada var. Burada bir radikal grubumuz var. Şimdi 20 çeşit ya da 22 çeşit amino asitten bahsediyoruz dedik. Bu çeşitliliği veren nedir? Bir kere bütün amino asitlerin hepsinde bir amino grubu, bir karboksil grup, bir hidrojen grubu vardır. Ortada da bir karbon iskeleti vardır. Peki bu radikal grup nedir? İşte bizim bu 20 çeşit amino asiti çeşitliliğini veren radikal gruptur. Amino asitlerin farklı olmasının sebebi bu radikal gruptur. Bu radikal grupta olan işte karbonlar, kükürtler, azotlar, zaten azot da vardır. Hani burada kendi yapısında da var. Bu yapıların hepsi arkadaşlar bizim o 20 çeşit amino asitimize 20 farklı çeşit olma özelliğini kazandırır. Biz burada arkadaşlar bir amino asiti diğer amino asitle bağlarken arada ne bağı kuruyoruz dedik? Peptit bağını kuruyoruz dedik. Peptit bağı kurarken birinci amino asitin karboksil grubuyla ikinci amino asitin amino grubu birbirine bağlanır ve burada arkadaşlar ne olur? Bunun OH'ı çıkar, bunun da hidrojeni çıkar ve bir tane su açığa çıkmak suretiyle aralarında bir peptit bağı kurulur. Bu yüzden ne kadar peptit bağı varsa o kadar su vardır. Ne kadar peptit bağı vardır, ne kadar amino asit giriyorsa bir eksiği kadar vardır. Proteinlerle alakalı genel anlatacağımız durum bu. Videonun burasına kadar geldiyseniz o zaman karbonhidratları, yağları ve proteinleri zaten gördünüz. Bununla alakalı arkadaşlar genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum size şimdi. Hücresel solunum dediğimiz olayda biz ne yaparız? Biz önce büyük olan karbonhidratı glikoza kadar parçalarız. Daha sonra da bu glikozu oksijenli ya da oksijensiz solunumla, hani genel canlılar için konuşuyorum, insan için konuşursak oksijenli solunumla ne yaparız? Parçalarız ve bunun sonucunda ne açığa çıkar? Karbondioksit açığa çıkar, su açığa çıkar, ATP elde ederiz. Zaten hücresel solunumun amacı budur ve bir miktar ısı da ortama verilir. Yine lipidleri parçaladığımızda önce lipidleri hidroliz edip yağ asidi ve gliserole kadar parçalarız. Sonra bu temel işte bu monomer ya da şeyleri diyelim, monomer demeyelim de küçük yapıları, yapı taşlarını arkadaşlar ne yaparız? Hücresel solunumda kullanırız oksijen solunumla. Yine karbondioksit, su, ATP ve belli bir miktar ısı açığa çıkar. Ama ve lakin ben proteinleri sindireceğim zaman, önce amino asitler elde edeceğim. Proteinleri hücresel solunumda kullanacağım zaman bakalım oksijenli solunum reaksiyonu sonucunda karbondioksit su açığa çıkar, ATP açığa çıkar ve yine ısı açığa çıkar ama Burada fazlalık olan bir amonyak grubu vardır ve amonyak açığa çıkar. Bunu arkadaşlar işte hani bu şey yaparız. Proteinlerdeki bu amino asitlerin arkadaşlar o amino grubunu çıkarırız. Bu amino grubunu çıkardıktan sonra diğer yapılara benzeterek anca ATP'de kullanırız. Biz bu işleme deaminasyon diyoruz. Yani amin grubunun çıkarılması. Deaminasyon arkadaşlar o zaman hücresel solunum için gerekli bir işlem olduğundan dolayı diğer karbonhidrat ve yağlar gibi hücresel solunumda kullanımda farklı olarak amonyağın açığa çıkmasına sebep oluyor. Bu amonyak zehirli bir atıktır. Daha sonra işte insan için konuşursak ya da hayvanlar için konuşursak karaciğerimizde üreye çevrilir. Böbreklerde de idrarla, çoğunluğu idrarla dışarıya atılır. Ama bizim mesela size verirler X, Y, Z verirler. Hücresel solunum sonucu açığa ürün çıkar. Sen karbonhidratla yağı birbirinden ayıramazsın ama proteinin amonyağı gördüğün dakika buradakinin amino asit olduğunu ya da daha büyük düşünürsek protein olduğunu anlamamıza kolaylık sağlar. Dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konu sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.